Bitkinin ihtiyaç duyduğu suyu toprak tarafından etkin şekilde sağlanması üretim açısından oldukça önemli. Yağmurlar ve bitkilerin yaprak üzerinden emilimi gibi yöntemlerle bu su kısmi olarak sağlansa da tüm üretim süreci boyunca sulamanın tek başına karşılayamaz ve ek takviye sulamalarla bu ihtiyaç duyulan maksimum verimdeki suyun bitkiye sağlanması gerekir. Bu su da buharlaşma, bitki kullanımı, dip suyuna karışma gibi noktalarda sürekli olarak topraktan kaybolur. Tabi sadece bitkinin ihtiyaç duyduğu suyu değil, aynı zamanda verilen gübrenin ve topraktaki organik maddelerin çözünüp bitki tarafından emilimi için de sulama oldukça önemlidir. Yani toprağı bitki için maksimum verimde üretim yapmayı sağlayan bir havuz gibi düşünürsek bu havuzu sürekli olarak dolu tutmamız verimimizi arttırmak için oldukça önemlidir. Burada bu doğru sulamayı yapmak oldukça kritik kararların alınması, doğru adımların atılmasıyla birlikte sağlanabilir. Sulamanın zamanında ve etkin şekilde sağlanması, gereksiz sulamanın önüne geçilmesi için çeşitli ölçüm teknikleri kullanmalı. Bu tekniklerle birlikte bitkinin ihtiyaç duyduğu kadar suyu toprağa doğru zamanda vermeliyiz. Biz de burada geliştirdiğimiz ölçüm teknikleriyle birlikte toprağın nemini en doğru şekilde ölçerek maksimum verimde sulama için gerekli analizleri yapıyoruz. Geliştirdiğimiz çok noktadan kablosuz pilli ölçüm teknikleriyle birlikte arazinin birçok noktasından toprak neminin ölçümünü gerçekleştirebiliyor. Bunu da uzun süreli toprak altında çalışabilen ölçüm problarımız ve ölçüm tekniklerimizle yapıyoruz. Burada sadece ölçümler değil, bu yapılan ölçümleri de çeşitli araçlarla anlamlandırmak, bu anlamlara göre de sulamanın yapılması, yapıldığı noktaların tahminlenmesi gerekiyor. Biz de sahip olduğumuz bulut tabanlı altyapımız, teknolojik çözümlerimiz, analiz yazılımlarımız, sürekli veri toplayan bağlantılı IoT altyapımızla birlikte topraktan aldığımız bu nem değerlerini sürekli olarak işliyor, anlamlandırıyor, sulamanın doğru noktada yapıldığından emin oluyoruz. Burada temel teknik olarak sensörlerimiz sürekli olarak toprak içerisindeki suyun miktarını ölçerek bize çeşitli yüzdesel olarak bu ölçümleri iletiyor. Daha sonra da yazılımımız üzerinden bu ölçüm verilerinin analizlerini gerçekleştiriyoruz. Sulamanın doğru noktada yapılıp yapılmadığı noktasında çeşitli bilgiler verirken aynı zamanda sistemimizle birlikte bu verilerle tüm sulama sürecinin otomatik yapılması için gerekli olan aksiyonları üretiyoruz.
Analiz sistemimiz üzerinde sürekli olarak sahadan anlık verilerle birlikte gerekli olan anlamlandırmayı gerçekleştirebiliyor. Bunu hem rakamsal değerler hem de grafiksel değerler olarak görselleştirebiliyoruz. Burada her ne kadar toprak neminin ölçülmesi kolay gibi düşünülse de çeşitli faktörler, toprağın içerisindeki suyun iletkenliği, sıcaklık, toprak sıkışma oranı, toprak cinsi gibi faktörler etkilese de bizim kullandığımız teknikle sürekli verileri toplayıp bu verileri birbiriyle eşleştirerek bu tarz kalibrasyon gereken sebeplerden kurtulup daha net ölçüm sonuçları sağlayabiliyoruz. Hem geçmiş veriler hem de anlık verilerle birlikte gelecek verilerin tahminlemesi ve verilerin doğruluğunu daha kolay ve daha etkin şekilde sağlayabilmekteyiz. Burada toprak neminin yüzdesel ölçümü ve zamana bağlı değişimine referans alarak sulamanın gerekli olduğu noktaların belirlenmesi, aşırı sulama, gereksiz sulama veya bitkinin uzun süre sulamadan tutulması gibi noktalarda analizleri sunabilmekteyiz. Yine bunları da yaparken önemli bir kriter, bu tarz çözümleri arazide uzun süre uygulayabilecek kalite ve dayanıma sahip teknolojik altyapı kullanmak. Bizim esular olarak geliştirdiğimiz problarımız, karbon fiber uçlu çözümlerimiz, uzun süre arazide kablolama ve pil ihtiyacı olmadan çalışan basit, pratik tak çalıştır yöntemlerimizle birlikte daha stabil, uzun süreli çözümler sunabiliyoruz. Bu sayede aylarca, yıllarca aynı probu, aynı sensörü yerinde kullanabiliyorsunuz. Ya da arazinin sürülmesi, işlenmesi durumunda yerinden çıkartıp daha sonra tekrar sulama sürecinde devreye sokabiliyorsunuz.